Ayşenur Arslan, Fatih Altaylı'nın koltuğu. Fatih Altaylı 48 gündür Silivri'de. Temizlik ve düzen takıntısı olanların çok iyi anlayacağı üzere daha ilk günden hücresini ele geçirmeye, hiç değilse birkaç yıldızlı bir otel odasına benzetmeye çalışıyor. Görüşe gidenlerin anlattığı kadarıyla kıyafetleri de hep tiril tiril. Onu ilk kez 90'ların ikinci yarısında bir eylemde tanımıştım. Susurluk günlerinde bir konum bilgisi verip protesto etmek isteyenleri bekliyorum demişti. Ben de annem ve babamla gitmiştim. Galiba eylemciler bu kadardı. O günlerden bu yana izlerim. Seveninden çok kızanı vardı. Ne zaman ki tutuklandı, ibre tersine döndü. O meşhur koltuğu hiç boş kalmadı. Nasıl kalsın ki? Tek başına itibar nedeni oldu. 20 saniye konuşsun diye milyon dolarlar ödenen Cem Yılmaz bile koşa koşa geldi ve 1.800.000 izleyiciyle cebine bir rekor koyup gitti. İkinci sırada ise meydanlarda fırtına estiren Özgür Özel vardı. 1.500.000 izleyiciyle. Aslında rakamlara takılmamak lazım. Önemli olan dayanışma duygularıyla o koltuğa oturmak, gündemi yorumlamak. Yine de işlerinden bir ismi öne çıkartıp söz etmek gerekiyor. AKP eski milletvekillerinden siyasetçi Emin Şirin. Onun yeri ayrı. Zira söyledikleri yüzünden YouTube kanalında erişim yasağı getirildi. Hem de mahkeme kararıyla. Gerçi YouTube kararı uygulamaya geçirmedi. Uygulasa bir anda buharlaşacağını tahmin etmişti herhalde. Kaldı ki VPN gibi yollar var artık. Kuzey Kore'nin, İran'ın dijital duvarları bile yıkıldı baksanıza. Peki Emin Şirin ne demişti de iktidarı kızdırmıştı? İddiaya göre Devlet Bahçeli'nin Öcalan'a şiir gönderdiğini anlattığı için hedef olmuştu. Cahit Sıtkı Tarancı'nın Memleketim şiirini. İyi de gerekçe çok manasız olsa bile hadi olabilir diyelim. Bir konuk yüzünden tüm kanala erişim engeli getirmek nedir? Belli ki tepki formatın kendisine. Bir de Fatih'in Silivri'den yaptığı gazetecilikle gündemi bombalamasına. Tutuklama gerekçesi olan Cumhurbaşkanı'na tehdide gülmüştük. Ama kanalın erişime kapatılması kararı hem yargı hem de sarayı komik duruma soktu. İktidarın korkusunu ele verdi. Yumuşak karnını ortaya çıkardı. Son günlerde hep öyle olmuyor mu zaten? İmamoğlu'nun 35 yıllık diplomasıyla uğraşırken sahte diploma skandalı patlamış. Derken en hassas konuda seçimde de sahte oy ihtimali akıllara gelmedi mi? ÖSYM'ye sızan çete YSK'ya sızmış olamaz mı? Sevgili arkadaşım Çiğdem Toker bugün T24'teki yazısında buna vahim bir yanıt verdi. Türkiye'nin veri güvenliği konusunda ne kadar kaygı verici bir durumda olduğunun tek göstergesi, e-imza sahtekarlığı ve konuya ilişkin soruşturma ve yargılama dosyasıyla sınırlı değil.
Yine bu yılın başlarında Ankara Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan MİT'in şikayetçi, 17 kurum ve kuruluşun da mağdur olarak yer aldığı veri sızıntısı konusunda hazırlanan iddianame, devletin sarsılan dijital hegemonyası açısından bir başka sütunu oluşturuyor. İddianamedeki şüpheli, devlete ait verilere ilk sızmanın 2009 ve 2015 yılında YSK'dan bilgisayarlara sızmasıyla muhtemel alındığını söylüyor. Umalım ki bu ifade delillerle derinleştirilebilir. YSK'dan sızmanın seçim güvenliği açısından ne anlama geldiğini hepimiz tahmin edebiliyoruz, değil mi? Sahte diplomalar, ehliyetler, ünvanlar derken sıra sahte seçim tartışmasında mı? İktidarın siyasi kanadı ve medyasında ne olmuş yani demeye gelen bir sükunet hali var. Kanıtlayamam ama yemin edebilirim, dizleri titriyordur. Hele saray, her hamlede bumerang gibi suçlamalar kendisine dönüp yüzünde patlıyorsa, Erdoğan'ın öfkeli sesi kim bilir o devasa salonlarda nasıl çınlıyordur. Daha da çınlayacağı gibi. Ne de olsa bizim buralarda gemi batarken orkestra çalmaz.